Efendim, üreten sanayide, üreten Türkiye'de önemli projelere imza atan firmalar var. İşte bir firmanın mekanındayız. Neredeyiz efendim?
Yente Yapı firmasındasınız. Ostim'deyiz. Ankara'nın merkezinde, teknolojinin merkezindeyiz.
Neler yapıyoruz efendim?
Yol köprü korkulukları yapıyoruz ve drone çalışmalarımız var. Metal üzerine çeşitli işlemeler yapıyoruz.
Beni de kaldırır mı yaptığınız dronlar?
Bir deneyelim istersen.
Deneyelim.
<laughs> Çok rahat kaldırır.
Teknolojide Ankara memur kenti deniyor ama savunma sanayinin de kenti oldu değil mi?
Şimdi Ankara'yı ben şöyle bir ifade kullanıyorum. Bundan 50 sene önce başkent alınsaydı Ankara'dan, Ankara ıssız bir şehre dönerdi. Ama şimdi öyle bir şey olsa Ankara %20 anca nüfus kaybeder. Yani artık kendi başına dönebilen sanayi kenti haline geldi Ankara.
Bu alanda bayağı imalat var.
Çünkü bu devletin kurumlarının burada yakın olmasında etkisi çok. Bir temel atıldı, başladı. Bu Cumhurbaşkanımızın da bu konuya çok hassas olması savunma sanayinde çok ileriye gitmemize sebep oldu. Zaten girişimci bir ruhumuz var bizim.
Evet, evet.
Cesur bir yapımız var.
Yeter ki önder olsun, lider olsun.
Bize iş verin yani hesabı. O açıdan gölge etmeyin, başka insan istemeyiz diyoruz. Allah razı olsun, hükümetimiz de bu konuda gayet teşvikkar davranıyor ve yurt dışına malların pazarlanmasında özen gösteriyor. Bu da bizim sanayimizi ilerletiyor. Bunda faydasını bütün millet toplum olarak görüyoruz.
Hani bir söz vardır. Demirden adam yaparız.
Ruh vermek Allah'a ait.
Evet, evet. Yani Türkler her alanda her şeyi başarabilir. Yeter ki istesin.
Ya şimdi gayretli milletiz, cesur milletiz, girişken milletiz, yılmıyoruz ve hırslıyız. <clears throat> Bütün bunlar atılım için gerekli. Yani çağ içerisinde birçok yer değiştirmiş tarihi içerisinde. Dünyanın en güzel topraklarına gelip yerleşmişiz. Burada da bir huzur, sükun ortamı oluşturmuşuz. Şöyle düşünün, Ankara'da yüzlerce yıldır hiç savaş, hiç katliam olmadı, değil mi?
Evet.
Bu neyle sağlanıyor? Buradaki Türklerin gücüyle, hakimiyetiyle sağlanıyor.
İyi idare edilmesi.
Elhamdülillah güzel idare ediliyor. Arada yanlışlar da çıksa da onlar fazla yaşanmıyorlar yani.
Efendim, Çanakkale'nin incisinin korkuluklar burada mı yapıldı?
Evet, burada tamamıyla tasarımı, projelendirilmesi, testleri İtalya'ya götürdük, test ettirdik. Çünkü bir İngiliz firmasına göre Belçika firması çiziyor projeyi. Bir İngiliz firmasına göre çiziyor.
O İngiliz firmasında da rakipsiz oluyor. Tabii ki o ölçüler farklı ölçüler oluyor. Biz dedik bunu yapabiliriz. Ve bunu üstümüze aldık bu görevi. Başarıyla da tamamladık. Müteahhitimize de iyi bir gelir şey kazandırmış olduk. Daha az ücrete yapılması olmuş oldu ve yerleştirmiş olduk. Güzel oldu.
Şu anda bir sorun yok.
Şu anda gayet güzel çalışıyor yani.
Peki atölyeyi birlikte gezelim mi?
Tabii gezelim, buyurun. 6 metre sacı doğruyoruz, kesiyoruz. Burada büküyoruz. Ve mesela elektrik direği oluyor bundan.
Elektrik direği.
Elektrik direği, profiller, çeşitli bükümler, çeşitli makinalar, çok çeşitli şeyler. Bu kesim, büküm. Bu da kesme aletimiz. Ondan sonra kaynak. Şurada rol formumuz var. Kendi imalatımız bu makine olduğu gibi.
Ne yapıyor?
Sac giriyor.
Evet.
Bu kül toplama ünitesinde statik elektriklenme ile şeyin dumanın içerisindeki, baca gazın içerisindeki isleri üzerine topluyor. Böylece temiz hava çıkmasını sağlıyor.
Bayağı orijinal bir iş değil mi?
Evet. Evet. Yani bayağı gördüğünüz gibi yani orada rulo sacı yüklüyoruz.
İhtisas isteyen bir iş.
Burada yağlıyorlar. Ondan sonra burada çeşitli formlar veriliyor. Burada işte en son delikler açılıyor. Evet. Kanallar açılıyor. Boyu kesiliyor. Bu ürün çıkıyor bakın. Burada 5 dakikada bu hale geliyor. 12 metre uzunluğunda.
Nereye yapıyoruz?
Sonra da paketliyoruz. Afşin Termik Santrali'ne gidiyor. Depremde hasar gördü toz üniteleri. Onlar yenileniyor, onlar da kullanılıyor. Kaynaklar, delikler, bükülmesi, paketlenmesi. Hepsi çok hassas işler bunlar. Çünkü 5 milimetre esneme olmayacak. Ona göre yapılıyor. 12 metrede 5 milimetre. Evet. Bu da onun farklı bir versiyonu. Buradan sac girecek, delinecek istasyonda. O istasyonlar başka kerestecilerdeki fabrikamızda. Burada şekil verilecek toplarla. En son oradan boy kesilecek. Boyama, birleştirme, ses perdesi olarak dünyaya satıyoruz. Arabistan'a sattık, Arnavutluğa gönderiyoruz, Fransa'ya yolluyoruz.
Ne işe yarıyor ses?
Bu yolların yan taraflarında yolun gürültüsünü çevreye gitmesini engelliyor.
Ses perdesi.
Ses perdesi, gürültü bariyeri.
Bayağı ülkelere veriyoruz.
Yani bu Avrupa'da çok yaygın. Türkiye'mizde de var. Ama maliyetli bir ürün olduğu için Zaman içerisinde yerleştiriliyor.
Yerli üretim.
Tamamen yerli. Her şey yerli.
Eğer biz üretmeseydik, siz üretmeseydiniz nereden alacak?
Şimdi Arnavutluk bizden alıyor. Fransa bizden alıyor.
O.
Biz de bir yerlerden alacaktık.
O.
Hadise bu. Arabistan bizden alıyor. Bu Neom projesi var ya Arabistan'ın.
Evet.
Ona mal verdik mesela biz. Ona orası Amerikan standartlarıyla çalışan bir yer. Ki oraya ürün kabul ettirmek bayağı zor. Biz ürünümüzü kabul ettirdik.
Araplar biraz hassas mı oluyor?
Yani onlar şeyler var başlarında. Amerikalı ve İngiliz, Fransız. Yani bizim Türklere nefes aldırılmıyor aslında orada.
Ama girdik.
Girdik. O şekilde, evet.
Evet. Buraya bakıyoruz. Burada da farklı bir kaynak türü.
Bu 5 metre, 5, 6 metre freze. Bu makinayı da biz kendimiz burada yaptık. Sıfırdan projelendirip yazılımları, donanımları komple burada yaptık.
Maşallah. Bu tür kalifiye elemanımız var diyor.
Tabii elimizde 20 civarında mühendisimiz var. Argeler yapıyoruz, drone imal ediyoruz, vitol imal ediyoruz. Bunun gibi
Toplam kaç kişi istihdam ediyoruz?
şu an 100 civarında istihdamımız var, evet.
Bunun dışındaki fabrikada da drone mu imalat
Drone'umuzu başka yerde yapıyoruz.
yapıyoruz? Onu başka bir programda değerlendirelim.
Evet.
Evet.
Ar-Ge bölümümüz var yukarıda.
Evet. Burada da robot mu kaynatıyor?
Burada robot kaynatıyor bunu.
Evet. Ölçülere uygun değil mi robot?
Şablon yapılıyor. O şablona takılan parçalar, şurada gördüğünüz parçalar önce testerede kesiliyor, boy kesiliyor. Böyle toplu geliyor burada, kalıba alınıyor. Ondan sonra robot kaynağı başlıyor. Bakın.
Robotun gözünü almıyor değil mi?
Ya, robotun kendi gözünü almıyor.
Kullanmıyor.
Ama her seferinde bir öksürüyor gidiyor orada. Temizliyor yani.
Temizliyor.
Tabii o şey.
Giderek robotlaşıyoruz.
Mecburen Türkiye'de artık bizim 40 yaşından aşağıya mavi yaka kalmadı bizde. 40 yaşından aşağı bende Türk yok.
Yetişmiyor.
Evet, burada birçok yabancıyı ben sigortaladım. Eleman olarak çalıştırıyorum.
Hangi ülkelerden?
Arkadaş mesela Sudan'dan mühendis. Ya, kaynak robotumu idare ediyor. Suriye'den var, Irak'tan var, Türkmenistan var. Ben şunu diyorum. Eğer bize mavi yaka dışarıdan gelirse bizim mühendislerimize de iş çıkar.
Niye? Üretim artacak, istihdam artacak. Bu sefer onların yazma, çizme işlemleri, idare işlemleri, efendim mühendislik tasarım işlemleri bizim Türkler tarafından yapılacak. Böylece bolca iş imkanı çıkacak. Ama şövenlik yapıyorlar. Bazı böyle ahlaksız kişiler, vatan haini, kendilerini milliyetçi gibi gösteriyorlar. Onlar yok işte Suriyeli gelmesin, Iraklı gelmesin, bilmem ne gelmesin. Ama öbür taraftan bakıyorsun diyor ki bir diyor Alman yüzbaşı bir Türk kadını gösteriyor, ben bununla yatabilirim deyince ben şeref duydum diyor bu kişi. Biliyorsunuz değil mi o kişiyi? 10 yıl ne yaptık? Suriyelileri himaye ettik değil mi?
Ensar görev yaptı.
Ve ne oldu? Milyonlarca gönüllü kişi oluştu. Şu an Suriye'de biz rahatlıkla gezebiliyoruz. Yatırımlar yapıyoruz. Ve yeni bir hinterland açıldı bize.
Orayı inşa edecek.
Ve bunu adamlar birkaç ay içerisinde bize düşman haline çevirmeye çalışıyor. Şimdi bizim Iraklı müşterimiz var. Şöyle diyor. Irak'ta şöyle biliniyor diyor. Eğer Türkiye'yi bilmeyenler varsa diyor öyle bir yaygara çıkartılıyor ki Türkiye'ye gittiğiniz zaman malınız alınıyor, ırzınız alınıyor, hakkınıza giriliyor, hapse atılıyorsunuz.
Öyle bir inanış var.
Dövülüyorsunuz. Böyle biliniyor diyor. Yani bizim bu ta eskiden beri bizi karıştıran Batılılar orada öyle diyorlar. Burada da böyle diyorlar. Böylece bizim komşularımızla iş yapıp kalkınmamıza engel oluyorlar. Bunlara dikkat etmek lazım. Biz kendimize güvenelim. Biz Müslüman insanlarız. Neslimiz, aslımız, neslimiz temiz. Türkiye'de uyuşturucu az, içki az, aile birliği var. Onu çok bozmak istiyorlar. Bunlar Avrupa'da, Batı'da yok. Avrupa, Batı bitmiş durumda. Ve şu an korkuyorlar, işgalden korkuyorlar. Biz özümüze dönmemiz gerekiyor. Elhamdülillah Müslümanlığımız sayesinde Cenab-ı Allah'ın ırk olarak da bize vermiş olduğu kuvvetle İslam'a liderlik ettik ve bütün dünyayı ne yaptık? Huzur içerisinde yaşattık yüzlerce sene. Avrupa'nın orta çağ karanlığı dediği zaman da biz en yüksek çağda insanları huzur içerisinde yaşattık. Ama Avrupalı o zaman tuvalet bilmiyordu, abdest bilmiyordu, yıkanma bilmiyordu.
Ancak Afrika'yı sömürüyordu.
Ondan sonra Afrika'yı sömürdü, insanlara vahşet etti. Şimdi geldi bütün dünyaya vahşet etti. Ama yeniden bir diriliş içine girdik.
Evet.
Şu an diriliş çağındayız. Herkes gayretle sarılsın, özüne sarılsın, birlik olsun, dirlik olsun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.